Bugün şehrimiz için heyecanlı bir gün yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımızın değerli eşi Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin başlatmış olduğu tüm Türkiye'deki unutulmaya yüz tutmuş, mahalli değer taşıyan, bizim dedelerimizin, atalarımızın aslında yoğun olarak kullandığı, ürettiği, günlük hayatta bol bol tükettiği şeylerin tekrar gün yüzüne çıkmasını sağlayan bir proje Anadolu'dakiler. Onun da şu anda Kayseri ayağını açtık. Burada çok otantik mahalli ilçelerimizden, şehir merkezimizden hem gıda ürünleri, hem el ürünleri, el zanaatleri sergiye çıkmış durumda. Sağ olsun Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğümüzün yürüttüğü bir proje. Kayseri'de de Orta Anadolu Kalkınma Ajansımız Oran ev sahipliği yaptı. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimizde güzel bir işbirliği içerisinde bizim unutulduğundan, yavaş yavaş çürümeye yüz tuttuğundan endişe ettiğimiz eserleri, ürünleri, gıdayı tekrar gün yüzüne çıkartacak güzel bir proje. Onun da pazar açılışı vardı. O arkada gördüğünüz standlarda muhtelif ilçelerden, bölgelerimizden güzel eserler var. İnşallah bu daha da ilerler, profesyonelleşir, seri üretime girer, ticarileşir ve bundan para kazanınca insanlar daha fazla sahip çıkarlar. Bu işin püf noktası, bu işin ilerlemesini sağlayacak en önemli şevk noktası ticarileşmek ve para kazanmak. Yoksa insan hedef için, ideal için 1, 2, 3 yapar ama ondan sonra sürekli verip de eğer karşılığında bir şey almazsa netice itibariyle vazgeçmek durumunda kalır. Eğer bunlar satılır, ürüne dönüşür ve düzenli olarak marketingi yapılarak piyasada bir yer edinirse sürekliliği sağlanmış olur. İnşallah onun üzerine gayret edeceğiz. Şehrimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Tabii şu anda açılış yeni olduğu için ilgi gayet yoğun. İnşallah hafta sonu da hemşehrilerimiz Millet Bahçesi'ndeki bu güzel pazarı görme fırsatı bulurlar. İnşallah bunun için zaman ayırırlar. Çok farklı ürünler var. Mesela bir bünyan halısı var. Tamamen tabii, hiç boya kullanılmayan, işte siyah, gri, beyaz, sarı koyunun yününden birebir elde edilerek %100 tabii olarak üretilmiş bir seccade. Sahlebinden tarhanasına varıncaya kadar, Kayseri mantısından Çerkez peynirine varıncaya kadar çok geniş yelpazede ürün var. Ben tüm hemşehrilerimize tavsiye ediyorum.